Günaydın kıymetli dostlar. Bugün yine günlerden Beykoz. Şahane bir yürüyüş bizi bekliyor. Mahmut Şevket Paşa köyüne gidiyoruz. Rota hazır. Hoşçakalın.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Şükür. Daha iyiyim.
Oh, çeşmesi de var buranın mis gibi.
Hüseyin, hatırladım. Biz burada bu çeşmede ayağımızı yıkamıştık ya.
He.
<laughs> Hatırladım çeşmeyi görünce.
Eğer öyle bir tur atacaksak perişanlara oynayabiliriz yani.
Doğru yer. Doğru yer. Hatta var ya bak buradan gidiyorsun böyle devasa bir ağaç var böyle çok güzel. Hatırladım. Hatta şuraya
Nasılsın dostum? İyi misin? Hı?
Ne haber? Karabaş? Ne haber? Ah, ne kadar güzelsin sen ya.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up.
Ama yine de hava ne kadar güzel değil mi?
Evet evet, çok güzel.
Yani.
Kahvaltı.
Sevgili dostlar, Mahmut Şevket Paşa köy kahvesinde, belediye kahvesinde şu an oturduk. Kahvaltımızı yapacağız. Bak böyle mamalar yiyeceğiz işte. Ya.
Neslihan uyuyakalmış. Neslihan geliyordu benimle.
Ha, kalabalık geleceksiniz zannettik.
Uyuyakalmış. Merhaba. Günaydın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Büşra sana görüşürüz.
Günaydın hocam. Hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Aman Allah'ım.
Hani anneannem yok, anneannen geliyor diyordun.
Sofraya bak. Kim anneannem?
Nurten?
Nurten akşam şeye geldi programa.
Ha.
I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can.
Etrafımıza dolmaya başladı.
Sadeyi alayım, peynirliği koyayım.
Şunu değiştirecektim hocam ben.
Dostlar zaten değiştirdi.
Peynirliği geri koyalım.
Kediler
Tamam.
Çünkü simit de var, şey de var, şu kurabiye de var.
var mı burada oturan?
Birer tane
Tamam.
Bak hocam.
yeterli bence.
Oraya otur.
Tamam.
Sevgili dostlar görüyorsunuz yine döktürmüşler. Sevgili Büşra ve eşi yine döktürmüş. Diğer arkadaşlarımız da hazırlık yapmışlar.
Hı.
Harika. Bir kahvaltıdan sonra güzel bir yürüyüşe başlayacağız. Bu hafta Mahmut Şevket Paşa köyündeyiz. Beykoz'un çok güzel bir köyü. Orman köyü. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bol bol vitamin ve proteinlerimizi yedikten sonra ve karbonhidratlarımızı yedikten sonra <laughs> gölet çevresinde çok güzel harika bir yürüyüş yapacağız. Burayı hala keşfetmemiş olanlar varsa lütfen keşfedin. Çok güzel bir köy. Selamlar sevgililer hepinize. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bak biz tam Maltepe'den geliyoruz buralara yürümeye. Kadıköy'den, Kartal'dan geliyoruz.
Hoş geldiniz dedik.
Değil mi?
Hüseyin, kim ödedi çayları?
Şimdi ödeyeyim ben.
Aa, dur ben ödeyeceğim ben.
Dur. Dur.
Yaş 200. Çap 200. 2 metre çapı var mı bunun ya maşallah.
2 metreden de fazla.
200 yıl. Uuu, devasa bir ağaç.
200.
Bu kavak.
Ha, Hüseyin şu şeyi bak burada yazıyor ya
Çınar ağacı.
Nerede?
anıt ağaç diye.
Çektim hocam.
Böyle duralım sıra sıra.
Tamam çekelim.
Dur. Şunları bir...
İneceğiz. Aynı yerde birleşeceğiz.
Buradası yani.
Evet. Bir çember olalım, bilgilendirme yapayım. Evet sevgili dostlar, bugün Kuzey Işıkları Doğa Grubu ve koristlerimizle, solistlerimizle Mahmut Şevket Paşa Köyü'nü yürüyoruz. Mahmut Şevket Paşa Köyü Beykoz'a bağlı bir köy. Rakımı 88 metre. Deniz seviyesinden yüksekliği 88 metre. Köyün nüfusu 1600 kişi şu andaki kayıtlı nüfusa göre. Mahmut Şevket Paşa Köyü ve göletini yürüyeceğiz. Yapay bir gölet. 1970'li yıllarda yapılmış. Göletin etrafında çok güzel bir yürüyüş parkuru var. Patika yolları var. Keçi yolları var. Oraları yürüyeceğiz.
Parkurun tamamı normalde 14 kilometre fakat biz 14 kilometre yürümeyeceğiz. Biz yarısını yürüyeceğiz. 6-7 kilometrelik göletin etrafından yürüyeceğiz. Hafif kolay bir yürüyüş yapacağız. Ve gün sonunda mutlu ve mesut bir şekilde ayrılacağız. Huzurlu bir şekilde mışıl mışıl uyuyacağız akşam evimizde.
Amin.
Evet.
Sadakallahu lazım.
Peki yürüyüşü başlatıyorum o zaman. Buyurun.
Oranın da şey mi var acaba?
Buraya gelmişler.
Kaynak su mu var altında?
Yo, yağmur suyu bunlar.
Sadece yağmur suyu bu kadar kalabiliyor mu?
Tabii tabii. Ormanlardan işte akan sular buraya geliyor. Veya kar yağınca akan sular buraya geliyor.
Barajlar bile kuruyor yani bu nasıl kurumadı?
Bakın, Ağaçların olduğu yere kadar normalde su seviyesi aslında.
Evet.
Evet.
Görüyor musunuz?
Belli oluyor tabii tabii.
Sınır orası 5 metre kadar çekilmiş. Yani aşağı yukarı %30'a %20'ye inmiş normalde.
Ya yağmur
%100 dolu olsa ağaçların o boyutuna kadar, dibine kadar dolu oluyor.
bu kadar kalması yağmur suyunun çok iyi bu zamana kadar.
Nasıl gitmeyi düşünüyorsunuz?
Yüzerek.
Karşı tarafa.
Yok mu?
Şimdi burada gelin bir şarkı molası verelim.
Evet.
Son, 2, 3 ve yeşil ördek gibi daldım göllere.
Ben şu tarafa geçeyim ya.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere.
Ne sen
beni unut ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni
unut ne de ben seni. Ne sen beni
unut ne de ben sizi. Sevdiğim cemalim Güneşim ay yok ki sevgim cemalim, güneşim ayım, seni seven
Aşık
çeker elvanı, getir el basayım
Kelamullah'ı. Ne sen beni unut ne de
ben seni. Getir el basayım kelamullah'ı, ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Evet sevgili dostlar, Mahmut Şevket Paşa Göleti'nin kenarındayız. Gölette ördekler yok ama biz ördekler için şarkı söyledik.
Ördek
Onları çağırdık.
Yeşil ördek gibi daldım göllere dedik. Öpüyorum hepinizi.
Bir bakıyormuşuz geliyormuş şuradan ördek.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want, tell you.
Sevgili arkadaşlar, İstanbul'un yüz ölçümü 5860 kilometre kare. Bu 5860 kilometre karenin %60'ı yapılaşmış. Hatta %55'i yapılaşmış. Düzelteyim. %45'i hala ormanlarla kaplı.
Evet.
Yani aslında insanlar bu gerçeği bilmiyorlar.
O kadar var mı %45?
Tabii. %45 mesela Belgrad ormanları, Şile ormanları, Beykoz ormanları,
Tabii.
Aydos.
Ya
Kilyos, Aydos,
Evet.
Ya
Kayış Dağı ve İstanbul'un %45'i şu anda ormanlarla kaplı.
İzmit, Tekirdağ.
Ama biz bilmiyoruz. Her yeri beton yığını zannediyoruz.
Orada yaşıyorsun.
Düşünün.
Başka yer görmüyorsun.
Ben buraya gelmemiş olsam Beykoz'da böyle bir orman olduğunu hiç düşünemem yani.
Evet. Evet, aynen.
Geleyim de bu bendin etrafını yürüyeyim diyemezdim.
Evet, en az Beykoz'da en az benim bildiğim 10 tane böyle parkur var ormanda yürünebilecek. Belgrad Ormanı'nda 20 tane bildiğim en azından farklı farklı parkur var. Şile'de gene 20-25 tane bildiğim böyle farklı farklı köylerde her köyün en az bir tane iki tane farklı parkuru var. Yürüyüş var.
Tabii, Sarıyer tarafında, Sarıyer tarafında var.
Yani yüzlerce köy var düşünün.
Evet.
İstanbul'da yüzlerce köy var.
Kilyos.
Düşünün onların çevresi de hep ormanlarla kaplı. Çatalca ormanları, bak orayı unuttum mesela.
Tabii.
Çatalca da buna dahil. Dolayısıyla yarıya yakını İstanbul'un, daha biraz daha azı ormanlarla kaplı. O yüzden bunu ne yapmak lazım? Bizim gibi
Değerlendirmek lazım.
Değerli.
bizim gibi değerlendirmek lazım.
Değerlendirmek lazım.
Peki.
Aynı zamanda korumak.
Ya şu anda var ya inan.
Nasıl gidiyor?
Gayet güzel gidiyor. Hani bir şarkı var ya. Bir yanımız yaprak döker, bir yanımız bahar bahçe, bir yanımız çiçek bahçesi. Şu an harika bir atmosferdeyiz. Çok güzel. Duygularımı anlatmaya gerçekten kelimeler yetmiyor. Mutluluk hormonu salgılıyorum efendim burada. Çok güzel. Kaynatırlar.
La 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 la.
Oynatırlar aman güzel o eğredirler.
Aman çekeni söyle.
Hüdayda da Ankaralım Hüdayda.
Neslihanları da sayalım, bakar mısın?
Evet, 6 kişiyiz.
500 altın yedirdim ne fayda.
Girdim ne fayda.
Ne para varmış adamda be.
Gitti de gelmedi ne fayda.
De gelmedi ne fayda.
Fayda.
Başını da yesin anam bu sevda.
Sin Hüdayda. Hüdayda da Ankaralım Hüdayda.
Ankaralım 500 altın yedirdim
Hava sıcak oldu.
Girdim ne
bir ayda.
Evet.
fayda.
Gitti de gelmedi ne fayda.
Gide gelmedi ne fayda.
Güle güle. Güle güle.
Başını da yesin anam
Kahveyi böyle kepçeyle koyacaksınız.
Anam bu
evda.
Kaşık değil bak, kaşık değil bak. Böyle kepçeyle koyacaksın, kepçeyle.
kepçe. Eli bol
Bir defa.
Böyle.
arkadaşlar. O yüzden kepçe ve kazanla yapıyorlar.
Kaç tane?
Tabii ki var. Evet.
Hüseyin 24 saat çekim yapıyor.
Dur, önce şey.
Evet.
24 saat çekim yapıyor.
Sen daha Anadolu'nun, bunlar daha Anadolu'nun çocukları.
Bir dur bir dakika, bir dur.
Yani
Hakikaten mi?
Hüseyin.
şehrin çocukları ne o tatlı kaşığı, küçücük cezveler.
Hüseyin su nerede?
Nihavent bir eser var. Huysuz ve tatlı kadın diyeceğiz. Son, 2, 3 ve şarkılar seni söyler, dillerde nağme adın, la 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 lam, dillerde nağme adın, la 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 lam. Şarkılar seni söyler, dillerde nağme adın, dillerde nağme adın. La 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 lam, la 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 lam, lay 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 lam. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz ve tatlı kadın. La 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 lam, la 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 lam, huysuz ve tatlı kadın. La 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 lam. Aşk gibi, sevda gibi,
huysuz ve tatlı kadın.
La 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 lam, la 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 lam,
huysuz ve tatlı kadın.
En güzel günlerini demek bensiz yaşadın, demek bensiz yaşadın. En güzel günlerini demek bensiz yaşadın, demek bensiz yaşadın. La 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 lam, la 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 lam, la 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 lam, la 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 lam, lay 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 lam. Aşk gibi, sevda gibi, huysuz tatlı kadın.
ve
La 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 lam, la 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 lam, huysuz tatlı kadın.
ve
Allah kabul etsin.
Açmasın gözüne yar yar eller incinir. Değmesin gözüne yar yar eller incinir. Gelsin seni yar yar.
Son, 2, 3 ve gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz,
Gölgesinde hep el ele vererek
hayaller kurduk. Röpriz. Gölgesinde mevsimler boyu
oturduğumuz,
hep el ele vererek hayaller kurduğumuz.
Kimi üzgün,
kimi gün neşeyle dolduğumuz, o ağacın altını
şimdi anıyor musun?
O ağacın altını şimdi anıyor musun? O güzel günler için bilmem, bilmem, la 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 la, bilmem, la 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 la, bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor. İkinci sözler.
Attığımız tarihte, çizdiğimiz o kalpte silinmemiş. Hani nerede? Göremiyorum. Hepsi
Yerli yerinde.
Tekrar attığımız tarihler, çizdiğimiz
O kalpte
silinmemiş. Göremiyorum.
Duruyor.
Hani nerede?
Gövdesi yok.
Hepsi yerli yerinde. Sen şarkılar söylersin yatarken dizlerimde, o ağacın altını şimdi atıyor musun? O ağacın altını
Şimdi
anıyor musun? O güzel günler için bilmem, bilmem, la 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 la, bilmem, la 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 la, bilmem anıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun? Bilmem yanıyor musun?
Ağacı alkışlıyoruz. Bize şarkı söylettirdi.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Evet, kıymetli dostlar. Beykoz'a bağlı Mahmut Şevket Paşa köyünü, göleti, gölet çevresini bugün gezdik. Şahane yerler gördük. Canlıları gördük böyle. Kaplumbağadır, yılandır, bir sürü bir sürü şeyler gördük. Hepsini fotoğrafladım sizler için. Şimdi gezimizi bitirdik. Artık köyün kahvesine doğru yola düştük, gidiyoruz.
Tell you want, tell you want, tell you want, tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it.